Selamlar, selamünaleyküm. Herkes öldürür sevdiğini. Bir de Türkiye'de e, birisini sevdiğinde hani nasıl diyeyim? <laughs> Hani diyor ya, yani bunu anmak da istemiyorum da çok sevdim, öldürdüm falan e, olayları var maalesef ülkemizde. Keşke e, olmasa. Ya şöyle, şöyle ki biz veya ben bazı gerçekleri zamanında gördüğümde dile getirmek açıkçası istemiyorum. Şöyle söyleyeyim ben size. Oyuna altmış dördüncü dakikada giriyor Rafa Silva, görüyorsunuz değil mi? Bu maç hangi maç biliyor musunuz? iki bin on altıda bizim geri dönüş yaptığımız bir maç. İlk yarı üç sıfır, tamam. Geri dönüş derken galibiyet almadık ama bir galibiyet değil. Genelde geri dönüş demek aslında maçı kazanmak demek ama biz üç sıfırdan beraberlik aldığımız için, bir puan aldığımız için hani geri, geri dönüş olarak sayıyorlar bunu. Ve bu maçta çok dikkat çeken bir husus var. Rafa Silva bir kere oyuna altmış dördüncü dakikada giriyor ve iki bin on altıda hani yirmili yaşlarda giriyor. Tabii ki biz bunu fark ettik ama Beşiktaş'ta oynarken ben bir Beşiktaşlı olarak tarafsız olamam. Ben bir taraftarım. Objektif olamam. Ben bir taraftarım. Beşiktaşlıyım. Hani bizim çok meşhur Benfica maçımızda bile adam oyuna sonradan giriyor. altmış dördüncü dakikada giriyor. Neden mesela? O zaman sakat mı? Ya da başka bir problemi mi var? Formsuz mu? Bir kere sakat olsa zaten yedek kulübesinde bile o olmaz. Dikkat çeken başka bir husus daha var. Rafa Silva oyuna girdiğinde skor üç bir. Yani Beşiktaş bir, Benfica üç. Benfica üç bir önde. altmış dördüncü dakikada Rafa Silva oyuna girdikten sonra Benfica bir daha gol atamıyor. Ve Beşiktaş'ımız iki tane e, gol atıyor. Yani üç bir iken Rafa Silva oyuna girdikten sonra Beşiktaş'ımız bir geri dönüşe imza atıyor. üç iki penaltıdan Ricardo Quaresma, üç üç e, Aboubakar. Ben bu maçla alakalı bir video paylaştım. Taraftarların e, bir dakikalık sessiz durup sonradan tezahüratıyla alakalı. Benim kanalımda galiba en çok izlenen video oldu o. iki nokta dokuz milyon izlendi galiba. Benim e, TikTok profilime girip sol üstten e, popüler video, videolara baktığınız zaman e, Beşiktaş Benfica maçında bizim taraftarlarımızın bir dakika sessiz durup sonra tezahüratı var. Bayağı da bir yorum geldi. E, çok güzel, güzel, tuhaf yorumlar da geldi. Ondan sonra e, en çok izlenen videom oldu o, o Allah'a şükür.
Tabii e, Rafa Silva Davinson Sanchez'i kaydırak gibi kaydırırken, ne bileyim e, ligde Rafa Silva en iyi on numara seçilirken, herkesin en, en sevdiği, en yetenekli bulduğu futbolcu Rafa Silva iken ben bir Beşiktaşlı olarak bununla alakalı video çekmedim. Ben, ben bunu fark ettim biliyor musunuz? Hani ben şunu fark etmemiş olsam şu anda böyle bir video çekmem zaten. Anladın mı? Aslında bazı şeyleri saklamak da e, yalandır aslında, biliyor musunuz? Hani şöyle, Rafa Silva çok iyi oynarken ben bu maça gün, gün- maçı gündeme getirip hatta üşenmeyip aslında Portekizci olarak Portekiz e, basınında Benfica haberleriyle alakalı aslında ar- arama yapabiliriz. Portekizci olarak orada onu çevirip e, o günkü haberlere bakabiliriz bu tarihte. Ve e, Rafa Silva oyuna neden altmış dördüncü dakikada giriyor? Bir formsuzluğum var, bir sakatlığım var. Bu maç Şampiyonlar Ligi maçı bu maç. Bu maç e, yanlış hatırlamıyorsam bizim gruptan namağlup çıktığımız sene olması lazım. Ve şunu da söyleyeyim. <laughs> Şampiyonlar Ligi gruplarından namağlup çıkan tek takım. Tabii diğer takımlar şey diyor. Ya o grup bizde olsaydı biz de çıkardık falan diyor da. E, biz Napoli'yi üç iki mağlup ettik deplasmanda. Napoli'yi kimse yenemiyordu. Ya o dönem e, Napoli Napoli'ye bak, hiç kimse yenemiyordu Napoli'yi. Biz Napoli kendi sahasında hani berabere bile zar zor kalırken Beşiktaş üç iki Napoli'yi mağlup etti. Onu söyleyeyim. E dediğim gibi Rafa Silva çok formdayken, Beşiktaşlar çok mutluyken ben böyle bir video çekmek istemedim. Belki ben böyle bir video çek çekseydim biliyor musunuz? bir milyon izlenirdi. Yani Rafa Silva'nın prime döneminde Beşiktaşlar o kadar mutluyken ben böyle bir video çeksem bir milyon izlenirdi biliyor musunuz? En az. En az bir milyon izlenirdi. Şu tespitleri yaptığımda bayağı bir küfür yerdim. Neyse. Selamlar, selamünaleyküm.